Yeşu, İsraillere kentten kendileri için hiçbir şey almamalarını tembihlemişti. Tanrı da daha önce kendilerine göz dikmeyeceksin diye buyurmuştu. Akan bu buyrukların ikisine de itaat etmemiş, lanetli şeyi alıp kendi çadırına, eşyaların arasına gömmüştü. Akan'ın Tanrı'nın Kızıldeniz'i yarması, içmeleri için kayadan su çıkartması, yemeleri için man ve bıldırcın vermesi gibi güçlü işlerini görmüş ve duymuş olduğu kuşkusuzdu. Tanrı, İsrail ulusunu kendi özel halkı olmaları için diğer uluslardan ayırmıştı. Ama belli ki Akan diğerleri kadar öbür uluslardan ayrılmış olmayı istemiyordu. Bir Babil giysisiyle biraz altın ve gümüşe göz dikerek onları çalmıştı. Onun bu günahından ötürü hem İsrailler hem de kendi ailesi büyük acılar çekmişti. Biz de Mesih için ayrılmış inanlar olarak dünyaya bakıp dünya mallarına göz diktiğimizde Akan'ın yaptığını yapmıyor muyuz? Kutsallaştırılmış, ayrılmış, Mesih'in kanıyla satın alınmış inanlar olan bizler, seküler dünyanın sunduğu lanetli şeyleri neden isteyelim ki? Yabancılar ve konuklar olarak kendi eşyalarımızın arasına dünyasal hazineleri karıştırmamız gerekmez. Hazineniz neredeyse yüreğiniz de orada olacaktır. Siz gerçekten de Tanrı'ya ait olan şeylere mi yoksa dünyaya ait olan şeylere mi değer veriyorsunuz?